Bugün sizlere tanıtacağımız modül Siemens'in bir haberleşme modülü. Bakın Siemens'in RS422 485 CM1241 modül. Bu modülü şöyle kutusundan çıkartalım. Şimdi biliyorsunuz şöyle çıkartalım bu modülümüz. Biliyorsunuz bu haberleşme modülleri PLC'nin sol tarafına takılan modüller. Şu an burada gördüğünüz deney setimiz bizim eğitimlerimizde kullandığımız deney seti. Bu deney setinin üstünde bir 1212 DC-DC PLC var. Siz RS485 ya da RS422 ile haberleşen bir cihaz kullanıyorsanız arkadaşlar, sonuçta Siemens'in bu PLC'nin böyle bir arayüzü yok, böyle bir özelliği yok. Dolayısıyla bu modülden takmanız gerekiyor. Bakın şöyle 9 pinli bir modül bu. Ayrıca bu modülle siz USS'i de destekleyebilirsiniz. Siemens'in biliyorsunuz yine kendine has bir protokol olan USS protokolünü de bu modülle destekleyebilirsiniz. USS protokolünü neler yapabiliyorsunuz? Siemens'e ait sürücüleri, en çok kullanılan G120'ler olabilir, V20'ler olabilir, MicroMaster serileri olabilir. Onlarla haberleşme yapmak istediğinizde bu RS485 422 modülü sizin için önemli bir modül. Bakın üzerinde burada sipariş numarası ve RXTX LED'leri var. Haberleşmenin sağlandığını, doğru sağlandığını bu LED'ler üzerinden okuyabiliyorsunuz. Görüyorsunuz alt tarafta 9 pin bağlantısını görüyorsunuz. Şu tarafta sabit. Bakın şu soket yapısı sabit. Bildiğiniz gibi Siemens'in I/O modülleri, yani şu sağ tarafına takılan I/O modüllerin üstündeki pinler hareketliydi. Bastırarak yan taraftaki dişi uçlara girişi sağlıyordunuz. Ancak bu modüllerde, haberleşme modüllerinde gördüğünüz gibi bu uç sabit. Bu PLC'nin sol tarafındaki kapağı çıkartarak bunu yerine takıyorsunuz ama dikkat edin. Sonuçta hassas bir yapı bunlar. Bu hassas yapı kırılabilir. Geçmişte farklı kullanıcıların başına bunlar geldi. Bunları rayın üstüne takıp ittirme yöntemiyle rayın üstüne takıp ittirdiğinizde buradaki yuvaya tam oturduğundan emin olmanız gerekiyor. Yoksa şu pinleri kırabilirsiniz ya da bu taraftaki girişteki dişi uçları kırabilirsiniz. Bu da haberleşmenizin artık yapılamayacağı anlamına geliyor. Bu şekilde bir yapı arkadaşlar. RS485 422 CM1241 modülümüz.